Kan aldırınca Zeynep biraz fenalaştı. Zeynep gözünü açabiliyor musun kızım? Açamıyor musun? Şöyle getirdik Zeynep'i sedyeye uzat dedi hemşireler. Şimdi biraz ayaklarını kaldırmam gerekiyormuş. Ben telefonu kapatayım. Zeynep böyle ya. Hani kan aldırınca çok kötü oluyor. Neden oluyor ben de bilmiyorum. Kan mı tutuyor acaba? Doktora kadar çıkamadık yani. Hemen kan alma ünitesinin karşısında Zeynep dinleniyor.
Kolum, kolum acıyor.
Ne oldu koluna?
Kolum acıyor.
Ha, iğne yaptırdı ya artık. Zeynep bir hafta kolum da kolum, kolum da kolum yuvarlanır durur annesinin karşısında.
Biraz nazlanalım değil mi? Nazlanmadan olmaz.
Ay. Zeynep'in esnesiyle başlıyoruz. Okulun ilk günü heyecanlı mısın kızım?
Hayır.
Gördüğünüz gibi sabah arkadaşlar.
İstemiyorum.
Değil misin? Neden? Neden heyecanlı değilsin? <laughs>
Nasıl ritim çok iyiydi bu arada.
Önce doktora gideceğiz. Sonra Zeynep'i okula bırakacağım.
Hala uykum var.
Böyle bir sabah rutini olacak. Fazla video çekmeye vaktimiz yok şu anda. Çünkü hastaneye yetişeceğiz. Zeynep hemen hazırlansın, hastanede görüşürüz. Neredeyiz Zeynep?
Bilmem.
Zeynep'in morali bozuk. Hastanedeyiz. Şöyle gördüğünüz gibi burası hastane. Zeynep de tam nefes alamıyorum diyordu. Şikayetleri vardı ne zamandır. Geldik sabah sabah hastaneye. Hemen böyle doktora görünüp e, okula gideriz diye düşünüyorduk. Bir türlü gidemedik. Elimize kan tahlilleri verdiler.
Yok.
<laughs> Zeynep de hiç kan aldırmayı sevmiyor.
Yaptırmam istemiyorum.
Yaptırmam deyip duruyor. Yaptıracak mecburen.
Bana ne ya, mecbursa nefes almam daha iyi.
Ha, nefes almazsın daha iyi yani.
Evet.
Kan aldırmandan daha iyi.
Evet.
Nefes alamaman.
Evet.
Harikasın Zeynepciğim.
Sağ ol.
Neyse e, ben kamerayı kapatayım da Zeynep'i ikna edeyim. E, kan aldıralım. Ondan sonra da bir sürü bölüme, üç bölüm mü yazdı doktor kağıda, ne yazdı? iki üç bölüme gitmemiz gerekiyormuş. Çocuk enfeksiyonları, kardiyoloji, bir şey daha yazdı. Uludağ Üniversitesi'ne sevk etti seni doktor. Biliyor musun? Ama şu tahlillerin çıkması gerekiyor. Hatta şey de bugün bulanık çekiyor sanki. Ortamdan, ışıktan galiba. Hadi hemen gidelim, kanımızı aldıralım. Hadi tatlım, hadi. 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 Acele.
Yani onun gelmesi. Kollarınızı açsın hastalar. Hazır beklesinler.
Şunu alır mısın anne?
Yoğun zaten on beş. Belli mi orada? Ben kıvırma diyorum bu.
Dik tut. Bakma sen.
Dik tut ki damarın kıvırmasın.
Başka yere bak. Ben de başka yere bakıyorum. Oraya bakarsan olmaz.
Bir kere girdim mi sorun kalmayacak. Kıvırınca damar da kayıyor. Şimdiki gibi.
Kan aldırınca Zeynep biraz fenalaştı. Zeynep gözünü açabiliyor musun kızım? Açamıyor musun? Şöyle getirdik Zeynep'i sedyeye uzat dedi hemşireler. Şimdi biraz ayaklarını kaldırmam gerekiyormuş. Ben telefonu kapatayım. Zeynep böyle ya. Hani kan aldırınca çok kötü oluyor. Neden oluyor ben de bilmiyorum. Kan mı tutuyor acaba? Doktora kadar çıkamadık yani. Hemen kan alma ünitesinin karşısında Zeynep dinleniyor. Şimdi ayaklarını yukarı kaldırmam gerekiyormuş ki kan dolaşımı olsun. Biraz fenalaşması geçsin. O yüzden ben telefonu kapatıyorum. Zeynep'in ayaklarını kaldırıyorum. Zeynep biraz sedyede dinlendi. Kendine geldi. Geldi mi kendine?
Hı.
Şimdi göğüs hastalıkları doktoruna görüneceğiz. Orada muhtemelen video çekemeyiz. Daha sonra tekrar çocuk doktoruna görünüp başka branştaki doktorlara gideceğiz. Sabah sabah Zeynep iyi bir rutin yaşattın bize. Rapor alırız artık, yok yazılmazsın. Okula gidemedi. Hadi gel gidelim göğüs hastalıkları doktoruna. Şu anda eve geldik arkadaşlar. E, çünkü doktor dedi ki şu anda saat on buçuk. Doktor dedi ki on ikiye çeyrek kala benim kapımda olun dedi. Tahlillerinizi yaptırın dedi. E, o saate daha vardı. Zeynep de çok acıkmıştı. Bir de saçının yıkanması lazım ki öğleden sonra okula gitsin. Biz dedik ki bu bir saat içinde evimiz yakın hastaneye. Bir saat içinde Zeynep geldi, kahvaltısını yapacak, saçını yıkayacak. Hemen doktora tekrar geri gideceğiz. Değil mi?
Oradan okula.
<laughs> Evet, bakalım bize ne diyecek. Oradan da sevk ettiği yerler var. Başka hastanelere de gideceğiz. Artık bakalım. Ee, Zeynep'ciğim o hastanelerden de başka vloglar çekeriz belki. Ya da bu vlogu birleştiririz. Artık bilemiyorum.
Kan tahlili isterlerse vermem.
Kan tahlili artık verdik. Bir daha almazlar.
Vermem. Bir daha isterlerse cidden vermem. Hayatta.
<laughs> Zeynep baygınlık geçiriyor. Zeynep kan tutuyor seni o zaman kesin ya.
Kan tutmuyor ya. Kan görünce ben bayılmıyorum ki. İğne bir şey yapıyor işte.
Allah Allah, çözemedik. Neyse bakalım. Zeynep hemen yemeğini yesin, saçını yıkasın. Tekrar doktorun kapısına gideceğiz. Bakalım ne diyecek bize. Hem de rapor verecek. Okula gidebilmesi için öğleden sonra, değil mi?
Şimdi ben birazcık yemek yedim ve saçlarımı vesaire yıkadım gördüğünüz gibi. Ya Allah! Parmağım tutmadı ya, cidden alt parmağım bir anda tutmadı. Şimdi hastaneye geldik. Şöyle göstereyim. Hastanedeyiz şu anda. Ve her yerimde yara çıktı. Bakar mısınız? Burada sivilce vardı. Mesela onu birazcık patlattım. Ama küçücük küçücük bir şey oldu. O da geçer diye düşünüyorum. Buralar da kendi kendine yara olmuş. Sivilce falan da yoktu burada. Neden oldu bilmiyorum.
Yemek yiyince kendine geldim biraz Zeynep. Baygınlık geçirmiştin ya.
Ama o kadar değişik bir şey ki böyle bir kan sıçrıyor beynime. Sıcacık oluyor kafam, böyle hissediyorum alev alev içini.
Allah Allah.
Böyle parmak uçlarım sıcacık ama dokunduğunda buz gibi. İçimde öyle hissediyorum ama buz gibi normalde. Bir değişik bir şey oluyor. Neyse. Ah, şimdi gideceğiz, daha ilaç alacakmışız. As, bir tane astım şeyi verdi. Bir tane de değişik yuvarlak bir şey verdi.
Annemin, annemde olan nefes almak için.
Nefes. Evet.
Değişik bir şey verdi. Ne oldu hakkında hiç fikrim yok. E, almayı düşünüyoruz. Aldıktan sonra gösteririm size zaten. Şimdi hastaneye geldik. Bizim doktorun yanına hemen koşu gidelim gelelim.
Ama başka bölümlere de gideceğiz.
Maalesef. Bugün bugün değil ama sadece.
Doktorun kapısına geldik.
Hmm.
Bekliyoruz. İçeride hasta var. Sen daha çocuk musun sen?
Komik mi?
Komik.
Komik mi? Şimdi hastaneden çıktık ve eczaneye doğru ilerliyoruz. Annem eczaneden doktorun bana verdiği iki tane değişik bir şey var diyordum ya, şimdi onu alacağız işte.
İlaç.
İlaç alacağız. Böyle bir tane sağlık raporu vardı. İki tane de şey vardı.
Bu şey, ha, rapor değil mi?
Ha, bu sağlık raporu, torpidonun gözüne de şeyi koydum.
Okul için.
Sevk raporu gibi bir şey verdi. Direkt Uludağ Üniversitesi'ne direkt gideceğiz işte. Randevu almasak da girebileceğiz. Bu dolmuşçu nedir ya?
Allah'ım ya Rabbi.
Ay aman neyse ayol. Şimdi güneş çok güzel anne.
Uludağ Üniversitesi'ne de yarın gideriz.
Yani şimdi sabah güneşi de değil. Kime vuruyor o yüzden he?
Güzel mi?
Sabah sidikliye, akşam güzele. Öğlen kime vuruyor? Öğlen ortaya mı vuruyor acaba bilmiyorum. Şu kamera da sürekli düşüyor. Neden bilmiyorum artık yolda. Öyle işte gideceğiz. Yarın gideceğiz ama Uludağ Üniversitesi'ne. Bugün yarım gün okuluma gideceğim. Hatice'mi göreceğim. <laughs> Hatice'mi görmeden günüm güzelleşmiyor.
Hı.
Hatice'mi göreceğim ki günüm güzel olsun. Öyle. Şimdi okula gideceğiz işte ama daha değil. İlk önce bir şeyleri gelsin bir deneyelim sizinle <laughs> beraber.
İlaçları mı?
He, nasıl yapıldığı hakkında hiçbir fikrim yok onların. Deneyeceğim o yüzden. Evet dostum, annem geldi. İlaçlarımı aldı geldi bakayım. Annem ilaçların hepsini almadığı için gösteremedim. İlk olarak şöyle bir astım şeyi var. Sonra şöyle bir şey vermişler. Bu ne? Mavi. Açayım mı? Açalım. Nereden açılıyor bu? Açma yeri de koymamışlar ki. Heh, koy, tamam, koymuş. Koymuşlar. Ben bulamamışım bir saniye. Ha, bu anneminkinden. Bunun içinde böyle değişik toz gibi bir... Bakın. Duyuyor mu? Ay, toz gibi bir şey var içerisinde. Bunu açıyorsun. Burada bunun gibi ağızlığı var böyle. Diye çekiyorsun içine boğazına doğru ama boğazına doğru bir ilaç yapışıyor böyle. Toz toz ilaçlar yapışıyor. Değişik bir şey işte. Bunları e, bunu her gün mü yapacağım artık nefes alamadığımda bilmiyorum. Ne zaman yapacağım ben bunu? Sabah akşam bir doz mümkünse ayakta nefesle derin derin çekilir. Hı, falan filan kullanımını biliyorum. Tamam, sabah akşam kullanacakmışım bir kere. Bunu da hiç nefes alamadığımda çok sıkıştığım zaman kullanacakmışım. Ama ben bunu hiç daha önce kullanmadığım için bugün deneme amaçlı bir tane bir kere kullandım ama bayağı güzel yani, hoşuma gitti. Şimdi bunları buraya geri koyuyorum dostum.
Kolum, kolum acıyor.
Ne oldu koluna?
Kolum acıyor.
Ha, iğne yaptırdı ya artık. Zeynep bir hafta kolum da kolum, kolum da kolum yuvarlanır durur annesinin karşısında.
Biraz nazlanalım değil mi? Nazlanmadan olmaz.
<laughs> Zeynep'i okula getirdim ben. Ve sabah vlogumuzun sonuna geldik.
Hadi hadi.
Buradan veda diyoruz arkadaşlarımıza, veda et.
Geç kalacağım. Geç kalacağım. Sizi öpüyorum. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Ekrandaki diğer videolarda görüşmek üzere. Geç kalacağım. Hadi bay bay.